Belginle Bilinmeze Yolculuğa hoş geldiniz değerli takipçilerim ve değerli izleyenler. Evet, bugün yine zodyak kuşağındaki burçların birbirleriyle uyumunu anlatmaya çalışacağım. İlk burç Koç burcunun hem Koç burcuyla hem de diğer burçlarla olan ilişkisi, uyum ve uyumsuzluğu konusunda sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Evet, Koç burcu nasıl bir ilişki insanıdır? Detaylandıralım. Koç burcunun Koç burcuyla uyumu nasıl olur? Muhteşem güzel olur. Eğlenceli, aksiyonlu, neşeli, heyecanlı ve her gün yeni bir aksiyona, yeni bir heyecana uyanan uyumlu bir ilişki olur. Hiçbir zaman ilişki eskimez. Hep yeni, dinç ve dinamik, genç kalır o ilişki. Çünkü Koç burcu ateş elementi bir burç ve ateş elementi bir burç kendi grubu içerisinde çok güzel bir uyum sağlayabilir. Koçun koç anlaması çok iyi, empati kurma yetenekleri de en azından birbirlerine benzer olduğu için birbirlerini çok iyi anlarlar. Maceralı, eğlenceli, aksiyonlu, güzel bir ilişki olur diyebiliriz Koç burcunun Koç burcuyla olan ilişkisi. Evet, Koç burcunun boğa ile olan ilişkisi nasıl olur merak ediyor musunuz? Evet, koçlarla boğalar evet ilk başta birbirlerine cazip gelebilirler. Boğa burcunun o güçlü duruşu, çok çekici duruşu Koç burcunu öncelikli olarak etkileyebilir. Ancak Koç'un özgürlükçü, hareketli yaşamı sabit burç olan ve çok yeniliğe ve değişime açık olmayan Boğa burcuna çok ters gelebilir bir süre sonrasında. İlk başta cazip gibi görünen, birbirinin zıttı olan bir takım konular, özellikler birbirini çekse bile sonrasında bu ilişki çok da evliliğe evrilmemesi gerekiyor. Çünkü birbirinin zıttı olan koçla boğalar bir süre sonra birbirleri için çok sıkıcı hale gelebilirler. Çünkü boğa, Koç burcunun o dinamik, enerjik, hareketli yaşamına uyum sağlamakta zorlanabilir. Dolayısıyla evet, yeni bir başlangıç, heyecanlı bir başlangıç, yeni bir ilişki gibi görünse bile sakın evlenmeyin, kaçın. Böyle bir evlilik gerçekten sıkıntılı ve çıkmaz bir yola girebilir. Evet, koçlar, ikizler. Koçla ikizlerin uyumu nasıl olur? Muhteşem olur çünkü koç ve ikizler yenilikçi, her gün yeniliklere uyanan, yeni deneyimlere yelken açan, eğlenceli, coşkulu, çocuksu özellikleriyle birbirlerinin aynısı gibi. Çünkü ikizler burcu mantık ve zeka ve hareketli bir burç olduğu için ve yenilikçi bir burç olduğu için aynı özellikler Koç burcunda da mevcut. Koç burcunun ikizlerle uyumu muhteşem olur. Gerçekten parmak ısırtacak güzel, neşeli, hareketli, aksiyonlu bir ilişki olur ama tabii bir süre sonrasında Koç burcunun O kıskançlığı, hükmetmeye çalışması özgürlükçü burç olan İkizler Burcu'na çok sıkıcı gelebilir. Sadece bu konuda dikkat etmeleri gerekiyor. Koç burcunun bu noktada dikkat etmesi gerekiyor. İkizler burcunu çok sıkmaması önemli bir detaydır. Onun dışında birbirlerinin çok alanlarına girmedikten sonra gerçekten çok eğlenceli, çok hareketli ve keyifli bir ilişki yaşayabilirler. Evlilik bile olabilir. Çünkü birbirlerinden bıkmazlar, sıkılmazlar. Yeniliklere açık olan iki burç da birbirini daima yeniler ve ilişki genç kalır. Koç ve yengeçler. Evet, ilk başta yengeçin o duygusal halleri, duygusal yaklaşımları koçları cezbedebilir. Ancak bir süre sonra aşırı duygusal olan yengeç burcu Koç burcunu darlayabilir. İlgisi, alakası, duygusu, sevgisi sürekli ilişki boyutunda ve sürekli ilişki odaklı yaşayan yengeçler Koç burcu, yani eğlenceli, neşeli, hareketli, aksiyonlu burç olan yengeç burcunu darlandırabilir. Yani yengeçler oldukları alana bağlıdırlar, ilişkiye bağlı ve bağımlılık geliştirebiliyorlar. Koç burcu tam tersi. Hep daima yeni deneyimlerin peşinde koşan, heyecanlı ve aksiyonlu bir burç olduğu için tabii yengeçle bir süre sonrasında çok zıt bir ilişki haline gelebilir ve bu ilişki kesinlikle evlenilebilecek bir ilişki değil. Flört edebilirsiniz ama orada bırakın. Elinizi birbirinizi el ele sıkışın ve ayrılın. Evlilik konusunda birbirinize çatışabilirsiniz. Koç ve aslanların uyumuna gelirsek, Koç ve Aslan burcu ilişkisi gerçekten muhteşem olur. Çok gösterişli, çok eğlenceli olur. Her iki burç da enerjik, neşe dolu, cömert, gururlu, mağrur duruşları vardır aslanların, kendinden emin, ben merkezli oluşu ve Koç burcunun da yine ben merkezli oluşu o ilişkiyi gerçekten canlı tutabilir. Ancak bir süre sonrasında ayrılıklar olabilir çünkü ikisi de birbirine hükmetmeye başlayabilir. Her ikisi de biraz yönetici bir burçtur. İki burç da birbirini yönetme konusunda birbirlerinin alanlarına girdiği anda o ilişkide büyük kaoslar çıkabilir ve ilişkide bir bitiş söz konusu olabilir. Evet, birlikte flört edin ama bu ilişkide de evlilik biraz zorlayıcı ve yorucu olabilir diyelim ve bunu da burada ifade etmiş olalım. Koç ve Başaklar, evet, Başakların ayrıntıcı, detaycı olması öncelikli olarak Koç burcuna cazip gelebilir.
Her şeyi düşünen mantıklı Başakların bu olgun ve mantıklı akılcı yaklaşımı Koç burcuna ne kadar çok çekici gelse bile bir süre sonra Koç burcunun Başak'la zıtlıkları ortaya çıkacaktır. Başak burcu Koç burcuna çok sıkıcı gelebilir. Bu ilişkide de evet flört etmek mümkün ancak çok da umut etmemek lazım o ilişkiden. Çünkü daha uzun vadede ilişki sıkıcı, bayıltıcı, yorucu bir hale gelebilir. Koç burcu çünkü öyle yorulmaya, çok fazla detaylarda boğulan bir burç olmadığı için bu ilişki uzun vadede yıpratıcı olabilir. Burada evlilik tavsiye edilmiyor açıkçası. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Evet, yine Koç burcunun Terazi burcuyla uyumu konusunda iki burcun da birbirine uyumlu olduğunu söyleyebiliriz. Her iki burçta mükemmel bir birliktelik yakalayabilir. Karşılıklı olarak mükemmel bir birlikteliğe yelken açmış olabilirler. Terazi burcu çok çekicidir, naiftir, bizcidir. Yani ben, sen değil, biz diliyle konuşan, adil, zarif, romantik bir burçtur. Koç burcu hareketli yapısıyla teraziye biraz ters gelse bile terazi burcunun biz odaklı oluşu Koç'u da dizginleyecektir. Koç ve teraziler birbirleriyle gerçekten güzel bir aşk yaşayabilir. Bu evliliğe de dönüşebilir. Evlilik bile olsa bu ilişki gerçekten çok keyifli ve güzel bir evlilik olabilir. Koç burcunun akreple uyumu çok zor bir ilişkiye geliyoruz. Birbirini zorlayacak bir ilişkiye geliyoruz. Koç ve Akrep burcu her ikisi de Mars gezegeni tarafından yönetildiği için Mars'ın o ateşli, aksiyonlu ve delici, öfkeli enerjisi her iki burcu da çileden çıkartabilir birbirine karşı. Evet, öncelikle çok cazip, çok ateşli, çok çekici bir aşk, bir romantik aşk oluşabilir. Ancak bir süre sonrasında gerçekten akreplerin aşırı kıskançlığı Koç burcunu boğabilir. Koç burcu çok fazla kıskanılmayı, abluk altına alınmayı sevmez. Özgürlükçü, o cıvıl cıvıl, büyümeyen bir çocuk ruhuna sahip bir burç olduğu için Akrep burcunun baskıcı ve çok kontrolcü, kıskançlığı Koç burcu için uygun değil. Uzun vadede bu ilişkiyi kesinlikle önermiyoruz. Geleceğiz şimdi Koç burcuyla Yay uyumuna. Çok muhteşem bir uyum. Hatta zodyak kuşağında en muhteşem En birbirine uyumlu burçlar diyebiliriz. Koç burcu yayla muhteşem bir ilişki yaşar. Yay burcu da zaten hep heyecanlı, coşkulu, yenilikçidir. Koç burcu da yine öyle çocuk ruhlu, eğlenceli, enerjik, dinamik bir burçtur. Her ikisi de ateş elementinde bu burç ve birbiriyle gerçekten uyumlanırlar. Çok güzel, dürüst bir ilişki yaşarlar. Koç burcu çok dürüst, Yay burcu ondan daha fazla dürüst ve açık sözlü bir burç. Ancak Koç burcunun işte biraz kıskançlığı, sahipleniciliği ve biraz da yönetmeye çalışması, hükmetmeye çalışması Yay burcunun dünyasına uygun bir davranış olmadığından kaynaklı biraz yorucu olabilir. Yay burcu böyle bir hükmeden bir kişi karşısında kaçabilir. Yaylar özgürlüğüne düşkündür. Sevgili koçlar, yayla ilişkiniz varsa yay burcunu çok fazla sıkmayacaksınız. Onun özgürlüğünü kısıtlamayın ki o coşkulu, heyecanlı, yenilikçi enerjiniz devam etsin. Çünkü normalde birbirleriyle gerçekten en iyi anlaşabilecek burçlar diyoruz biz koç ve yaylara. Koç ve oğlaklar nasıl olur? Evet, hayatla dalga geçen koçlar aşırı mantıklı, hayatı çok ciddiye alan oğlak burçlarıyla ilişkiyi uzun vadede sürdüremezler. Çünkü oğlak burcu kalıp bir burç, gerçekten hayatı çok ciddiye alan bir burçtur. İş odaklıdır, mantık burcudur. Koç burcu da daha dürtüsel, daha hayatı ciddiye almayan, hayatın eğlence tarafından bakan bir burç olduğu için oğlaklarla koçlar bir süre sonra birbirlerine çok zıt görünmeye başlarlar ve o ilişki gerçekten çok sıkıcı bir hale gelebilir. İlk başta tanıma evresinde yeni bir ilişki, evet heyecan olabilir ancak lütfen tokalaşın ve birbirinize hoşça kal deyin. Bu ilişki uzun vadede iş yapmaz, ayrılık var muhakkak sonunda çünkü her ne kadar da zıt özellikler dediğim gibi birbirini çekse bile bir süre sonra o zıtlıklar çekilemez bir hale gelebilir ve ağırlık oluşur, yorucu olur. Çünkü Oğlak Burcu'nun sabit oluşu, çok eğlenceli olmayışı Koç burcunu sıkacaktır ve sabit kalmaktan sıkılan Koç burcu kaçmaya çalışacaktır. Dolayısıyla bu ilişki çok da tasvip edilmiyor. Koç ve kovalar nasıl anlaşır? Ben de bir kova burcuyum. Koçla kovalar gerçekten muhteşem anlaşırlar. Çünkü her iki burç da özgürlükçü ve neşeli, hareketli, pozitif bir burçtur. Koç burcunun marjinalliği, sıra dışı oluşu, Kova burcunun marjinalliği, farklı oluşu, sıra dışı oluşu Koç burcunu gerçekten cezbedecektir. Çünkü Koç burcu da hep böyle sıra dışı, eğlenceli, aksiyonlu ilişkileri sever. Kova da zaten uç noktalarda sıra dışı ve gerçekten marjinal bir burç olduğu için Koçla Kovalar birbiriyle çok güzel bir ilişki yakalayabilirler. Evet ve Birbirlerine mantıklı bir şekilde biraz sabır gösterirlerse ilişki bir süre sonra rayına oturur ve çok güzel, çok sıra dışı, yaratıcı bir ilişki haline gelebilir. Uzun vadede de bu ilişki tasfiye edilir. Bütün güzel özelliklerle o ilişki donatılır ve akılcı bir aşk yaşanır. Yani çünkü Kova burcu akılcı ve zeka odaklı bir burç olduğu için Koç burcuyla, evet, Koç burcu da romantik, eğlenceli, neşeli, aksiyonlu bir burç olduğu için birbirlerine çekici gelir ve akılcı bir muhteşem ilişki ve aşk yaşanır. Son olarak Koç ve balıklar nasıl uyumludur derseniz çok da uyumlu değildir. Balık burcunun ilk baştaki o duygusal, romantik, hayalperest ve yaratıcı, ilham verici özelliği Koç burcuna ne kadar çok cazip gelse bile bir süre sonrasında Koç burcu Balık burcunun aşırı duygusallığından, aşırı mıç mıç ilgisinden çok fazla sıkılır. Ve Balık burcu da zaten ilgi ve şefkat delisi olduğu için ve bunu sürekli gösterdiği için aynı tepki, aynı ilgiyi, aynı karşılığı Koç burcundan bekleyecektir. Bu beklenti <laughs> hiçbir zaman karşılanamaz. Çünkü balıklar duygusal ilgi tutkunu bir burç ve hayalperest olduğu için Koç burcunun doğasına çok uzak, Koç burcunun hayalinde olmayan bir ilişki ve dünyasında olmayan yabancı bir kişilik gibi olur balıklar Koç burçlarına. Çünkü Koç burcu çok duygusal değil. Dediğim gibi aksiyonlu, hareketli, yenilik, macera, yeni maceralara atlayan hareketli bir burç olduğu için balıklarda bağlantı, bağlılık ve bağımlılık konusunda yine diğer su elementi burçlar gibi olduğu için dolayısıyla bu ilişki uzun vadede iş götürmez. Balıkların derin duygusallığı koçları çok sıkabilir, yorucu olabilir. Koç burcu bu durumda en güzel yol kaçmak deyip bay bay yapar ve gider diyebiliriz. Evet, bu hafta biz Koç burcunun diğer burçlarla uyumu ve uyumsuzluğu konusunda bilgilendirme yapmaya çalıştık. Her hafta bir burcun diğer burçlarla uyumu ve uyumsuzluğu konusunda bilgilendirme yapacağız. YouTube kanalından bizleri takip edebilirsiniz. Belginle Bilinmeze Yolculuk YouTube kanalımdan, Belginle Bilinmeze Yolculuk Instagram sayfamdan ve Belginle Bilinmeze Yolculuk TikTok adresimizden, sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Ayrıca Instagram sayfamızdan bizlere mesaj bırakan doğum haritası yorumu istiyorum diyen herkes yazabilir, iletişime geçebilir. Doğum haritası yorumu yapabiliyoruz. Spesifik olarak kişiye özel doğum haritası çıkarabiliriz ve yıldızname merakınız varsa, kendinizle ilgili, ileriye dönük hayatınızla ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa hem yıldızname hem de doğum haritası yorumu yapabilirim. Bizlere ulaşmaya çalışın diyelim ve hoşça kalın diyelim.